Barış, Mardin Ömerli'de sepet örücülüğü kursu hocasıyım. Bu meslek unutulmaya yüz tutmuş bir meslek. 50-60 yıllık bir meslek. Çok eski tarihe dayanır. Ve şimdi görücülüğe tekrar çıkmasını istiyoruz. Öğrenmeye başladık, yapmaya başladık. Eskiden mutfak eşyaları yoktu diye bu malzemeleri kullanıyorlardı. Bu eşyalardan yapıp işleyip evlerinde kullanıyorlardı. Biz de şimdi tarihi eser olsun diye bazı yerlerde, restoranlarda, lokantalarda falan şeylerini böyle tarihi eser olsun diye asıyorlar duvarlara. Onun için işliyoruz yani öyle. Ana maddesi de buğday sapları. Buğdayı dikiyoruz bağa, şeyde tarlaya dikiyoruz. Ondan sonra ayıklayıp temizliyoruz. Temizledikten sonra boyatıp şöyle sepet haline getiriyoruz. Buğday saplarını boyatıyoruz ve başlıyoruz böyle renklendirerek, büyüterek. Bunun adı sini, adı eskiden siniydi. Şimdi de böyle süs amaçlı kullanılıyor. Ondan sonra Sinidir bu. Eskiden şehriye keserlerdi eller üstünde. Başka amaçlarda da kullanılırdı. Bir şeyler kuruturlardı üstünde. Sofra amaçlı kullanılırdı. Ondan sonra öyle ekmeklik diye kullanılırdı. Hani üstüne hamuru falan dizerlerdi. Sepeti. Ekmek sepeti kapaklı, daha kapağı bitmemiş. Kapağını da yapacağız. Ve içine ekmeğimizi koyacağız. Hem serin, güzel, hani sıcaktan etkilenmez, soğuktan etkilenmez. Ekmek olduğu gibi kalır yani içinde organik madde olduğu için çok güzel ürünler yani bunlar. Eskiden çok kullanılan şeyler şimdi tekrar inşallah kullanılacak. Bunun adı da gerzel diyorlar. Gerzel de eskiden makyajlarını, cımbızlarını, özel eşyalarını içine koyarlardı. Bir nevi makyaj kutusu gibi ya da başka bir şey, ilaç kutusu, tezbihlik, her şey için şimdi kullanılır bu. Şu da böyle çerezlik. Şimdi çerez için kullanılır. Ayrıyeten süs amaçlı kullanılır. Mutfaklarımızda yemek masalarının üstünde böyle güzel görünüş şey olduğu için kullanılır yine. Her tür şeyde kullanılır bunlar yine. Bu da şekerliğimiz. Bu da böyle çift kat şekerlik yaptık, vazo yaptık. Her şeyi değişik şeyler çıkardık. Eskiden olmayan şeyleri şimdi çıkarıyoruz yeniden. Buğdayı dikiyoruz, tarladan biçiyoruz. Ondan sonra evde getirip temizliyoruz. Ve bu hale getirdiğimiz sapları boyatıyoruz. Boyattıktan sonra işlemeye devam ediyoruz. Evet, bu sapları boyatıyoruz. Leğende 1-2 saat gıda boyasını koyup, gıda boyası da olur, kumaş boyası da olur ama biz organik boya kullanıyoruz. Güzel kalsınlar diye ürünlerimiz. 1-2 saat kaynattıktan sonra şu renklerini alıyorlar. Ve işleyeceğimiz zaman suya bastırıyoruz, yumuşuyorlar, öyle işliyoruz. Yumuşattıktan sonra işliyoruz. Yoksa sert kıvamda işlenmiyor, bunlar kırılırlar.